Anne toplamana gerek yok, ben toplarım zaten. Anne çantayı niye alıyorsun ya? Allah Allah. Anne ne yapıyorsun ya? Allah Allah, çattık ya. Anne ne oluyor bu kadar?
Sus, konuşma. Kızgınım ben sana. Niye anneler günümü kutlamıyorsun benim? Ha?
Bu muydu anne? Unutmadım tabii ki. Bak.
Canım oğlum ya. Buradan mı aldın bunu? Buradan mı aldın bunu? Bunu mu veriyorsun bana? Annene bu.
Anne telefonumu niye alıyorsun ya? Allah'ım anne telefonumu niye aldı ya? <laughs> Mesajları okumasa bari. <laughs> Aklımda. Bilgisayarı ver bari. Ne yap? İkisini ne yapacaksın ki? Kurgu mu yapıyor annem? YouTube'a mı girdi acaba? <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu video ile YouTube dünyasına bir giriş yapmış bulunuyorum. Şu an YouTube'da işlerin tam olarak nasıl yürüdüğünün hakkında hiçbir fikrim yok ama öğreneceğim haliyle. Eğer kanala kanala abone olursanız çok sevinirim. Ee, bana her türlü e, aydınlatma yapabilirsiniz. Bu karakter şöyle güzel olmuş, e, bunu böyle yapsan daha iyi olur, şöyle bir video çek, bu karakterin üstüne yürüyor gibi.
E, hepsini değerlendiririm. Like atarsanız da zaten e, bunun analizini yapabilirim. Hangisi iyi olmuş, hangisi kötü olmuş. E, yani anlayacağınız abone olursanız çok mutlu olurum. Like atarsanız daha da mutlu olurum. Görüşmek üzere. Yalnız e, bu videonun deminki karakterin üstünde bir bonus video daha var. Onu da izleyelim. Görüşürüz.
Vallahi Sevtap Hanım. Bizimkinin matematik hocası diyor ki zeki ama çalışmıyor. Vallahi bana <laughs> sorarsan gerizekalının teki ama yani bilmiyorum.
Yani bizim çocuklar da öyle ama yani çalışıyorlar sonuç itibariyle. Çok da şey yapmamak lazım yani hocalara da inanmamak mı lazım?
Evet evet. Sizin çocuklar da öyleymiş ama yani sizin çocuklar da gerizekalı bana sorarsan yani.
Yalnız biraz ayıp etmiyor musunuz? Yani ben çocuklarımın gerizekalı olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Çok ayıp ediyorsunuz şu anda.
Hiç ayıp ettiğimi düşünmüyorum açıkçası. Yani bizim çocuklar <laughs> salaksa yani ne yapalım yani.
Ne kadar ayıp ediyorsunuz. Yani sizinki salak. Belli sizinkinin salak olduğu ama yani bizimkiler salak değil bence. Yürü yavrum git hadi.
Ne diyorduk Sevtap Hanım?
Siz çocuğu kovuyordunuz.
Ha,